Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mor lahana turşusu yapacağız. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve aboneliklerinizi bekliyorum. Öncelikle bir adet mor lahanamızı ortadan ikiye kesiyoruz. Bu, bu arada mor lahananın faydaları saymakla bitmez. Çok faydalı bir sebze. Bağışıklık güçlendirici, vitamini ile bağışıklık sistemini destekler. Yüksek lif içeriğiyle sindirimi kolaylaştırır. Kalp dostudur. Kalp sağlığına iyi gelir, kolesterolü dengeler ve kalp sağlığını korur. Evet, ikiye böldüğümüz mor lahanamızın kötü yerlerini alıyoruz. Antioksidan ve C vitamini ile bağışıklığı güçlendirir. Lifli yapısıyla sindirime yardımcı olur. Mor lahananın faydaları saymakla bitmez. Yüksek anti, antioksidan içeriğiyle hücreleri korur ve hastalıklara karşı direnç sağlar. Bu arada mor lahanamızı soygaç yardımıyla, daha ince olduğu için soygaç yardımıyla doğruyorum. Biraz etraf kirleniyor. Ama olsun, böyle daha ince ve daha yumuşak oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Hiç abonelik ve beğenilerinizi görmüyorum. Abonelik ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. İnce ince doğruyoruz lahanalarımızı. Bu arada düşük kalorili olduğu için kilo kontrolüne yardımcı olur. Bol bol mor lahana tüketmenizi tavsiye ederim.
Soykacın erişemediği yerlerde bıçak yardımıyla daha ince bir şekilde doğramaya çalışıyoruz. Bu arada sizler nasılsınız, nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Allah hepinize iyilik, sağlık, sıhhat, afiyet versin. Hayırlı, bol bereketli yaşamlar nasip etsin cümlemize Rabbim. Her gününüz bir önceki günden daha güzel olsun inşallah. Evet, lahanalarımızı doğradık. Bir adet limonumuzu limon sıkacağında sıkıyoruz. Arkadaşlar. Limonumuzun içi sırf çekirdek dolu. Onun için çekirdeklerini ayıklıyoruz. Limon da çok faydalı. Özellikle kış günlerinde bol bol tüketmemiz gereken bir besin. Limonumuzu sıktık. Lahanalarımızın üstüne gezdiriyoruz. Daha sonra tuz serpiyoruz. Kaya tuzu, şeker, bir tatlı kaşığı şeker. Çok az sirke, iki yemek kaşığı sirke. Daha sonra ellerimizle güzel bir şekilde harmanlıyoruz. Çok iyi harmanlayalım ki yumuşacık olsun. Karıştırıyoruz. Evet. Karıştırdık. Tekrar bir daha karıştırıyorum. Eldiven giydim. Çünkü ellerim kıpkırmızı oldu. Karıştırdık. Daha sonra bunu kavanozlara dolduracağız. Evet. Elimizle bura bura karıştırıyoruz. Eze eze.
Çok iyi karıştırıyoruz. Bu arada kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi kavanoza dolduruyoruz lahanalarımızı. Elimize iyi bir şekilde yo- yoğurduk. Kavanozlarımıza dolduruyoruz. İki kavanoz lahana turşusu. Tabi salatalarımızın yanına da çıkarabiliriz. Renk olarak çok güzel oluyor. Bir hafta içinde yenmeye hazır hale gelir. Tepside kalan kısmını salata olarak akşam tüketelim inşallah. Şimdi turşumuzun üzerine ısıttığımız sıcak sudan koyuyoruz. Isıtıp soğuttuğumuz. Daha sonra üzerlerine birer dilim limon koyacağız. Kavanozlarımızı ağzına kadar doldurduk. Üzerlerine yarım şart birer dilim limon kesiyoruz. Şimdi kavanozlarımızın kapaklarını kapatıyoruz. Rengi döndükten sonra yemeğe hazır hale geliyor. Yapanlara, yapacaklara şimdiden afiyet olsun.
Hoşça kalın, mutlu kalın, kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu hayatlar diliyorum. Görüşmek üzere.